Ihrem Geschlecht, auch ihrer Hautfarbe und auch von einem deutschen Regierungschef, eine deutsche Regierungschefin.
Almanya'da yirmi iki Eylül'de gerçekleştirilecek genel seçimler öncesi başbakanlık koltuğunun iki güçlü adayı Hristiyan Demokrat Birlik Partili Başbakan Angela Merkel ve Sosyal Demokrat Partili rakibi Peer
Auf deutschem Boden haben wir im Augenblick keinen Anlass zu sehen, dass die N S A flächendeckend
Daraus
Steinbrück kozlarını televizyonda paylaştı.
Also ich habe viel
Eine andere Krisenstrategie verfolgt.
İkili Suriye, A B D Ulusal Güvenlik Kurumu N S A ile ilgili dinleme skandalı gibi dış politika ile ilgili konularda görüşlerini aktarırken programın ana temasını ise sosyoekonomik sorunlar şekillendirdi.
Das ist doch der Ausgangspunkt. Ich hätte gesagt, natürlich.
Buna karşın yapılan araştırmalara göre doksan dakika süren ve yaklaşık on beş milyon kişinin izlediği münazaranın galibi çıkmazken Merkel'in bir dört yıl daha seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Für mich ist seit gestern Abend einmal mehr klar, dass die S P D keine echte Alternative ist. Rechthaberei allein ist kein politisches Modell.
Merkel'in koalisyon ortağı Hür Demokrat Parti lideri Rainer Bruederle yaptığı açıklamada yapılan tartışmanın Hristiyan Liberal koalisyonunun alternatifsiz olduğunu ortaya koyduğunu söyledi.
Und, äh, die Bundeskanzlerin hat die erfolgreiche Politik der christlich-liberalen Koalition bestens wiedergegeben.
Öte yandan bir tepki de Yeşiller Partisi lideri Claudia Roth'tan geldi.
Das Duell hat gezeigt, dass alles offen ist, nichts ist entschieden.
Tartışma her şeyin olasılık içinde olduğunu ortaya koydu. Hiçbir şeye karar verilmedi.
Es hat gezeigt, dass die Grünen gebraucht werden, denn da war viel alte Idee, alte Logik unterwegs.
Ortaya çıkan Yeşillere ihtiyaç oldu ve bir sürü eski moda fikirlerin bulundu. Ekoloji, geri dönüştürülebilir enerji, çevrenin korunması ve iklim değişikliği başlıklar arasında değildi.
Ökologie, Energiewende, Umweltschutz, Klimaschutz ist faktisch nicht vorgekommen.
Geceye damgasını vuransa adayların seçim vaatlerinden ziyade Angela Merkel'in taktığı Almanya bayrağı renklerini taşıyan kolyesi oldu.
Die auch jetzt mal hinterfragen, Auswirkungen führen.
Sosyal medyada konuyla ilgili birçok tartışma yaşanırken kolye için Twitter'da özel bir sayfada açıldı.
Und diese Diskussion wird uns auch helfen.